Beni neden görmek istedin sevgili? Sana kötü bir haberim var. Anlat dinliyorum. Bugün doktora gittim. Hamile olduğumu söyledim. Zavallı kız. Ne? Ş şunu bir daha söyle anlayamadım. İki aylık hamileyim Güven. Aman Allah'ım olamaz. Üzüldün değil mi? Üzülmek mi? Senelerdir böyle bir haberi duymayı bekliyorum. Seni çok seviyorum. Çok mutluyum. Senden artık asla ayrılamam. Kız hamileymiş patron. Ne olacak şimdi? Sen işine bak, müşteri daima ha. Ha? Ya. Babam senin nasıl bir adam olduğunu çok merak ediyor. Sana çok düşkün olduğundan herhalde beni iyi karşılamayacaktır. Babam çok anlayışlı nazik bir adamdır. Evet. Karıncayı bile incitmek evet, istemez. Anlıyorum. Çok güzel. Tabii. Ne de sevimli değil mi? Hoş geldin kızım. Canım babacığım. İşte sana bahsettim güven. Babam demir. Maşallah. Ay, çelik gibisiniz Demir Bey. Sağ olun. <laughs> Alıştığımıza Buyurun. Ay. Ay. İlişkiniz varmış Ayla benim dünyadaki En kıymetli varlığımdır Onu üzenin boynunu kırarım Kırarsınız efendim İkiniz gelecekte Ne yapmayı düşünüyorsunuz Evleneceğiz efendim Tabii siz sizin Beni yukarıda bekleyin Giyinip geleceğim sizi yemeğe götüreceğim Bu evlenme işini orada konuşuruz Tabi Baban karate hocası mı? Ya hayır, iş adamıdır. Şirketleri ha. vardır. Boş zamanlarında karate yapar. Eğer kızının hamile olduğunu öğrenseydi... ...iki karate vuruşuyla seni onacıkta öldürüverirdi. Beni niye öldürsün? Kızıyla evleneceğim. Sen nasıl evlenirsin be? Yoksa karınla nikahlı değil misin? Nikahlıyım ama ayrılmaya karar verdim. Yok ya. Peki, Karın senden ayrılmaya razı olacak mı? Sanırım. Çok gururlu bir kadındır. Olayı öğrenince hemen boşanır. Şu iki kadına çok acıyorum. Asıl acınacak olan benim. Karımla yedi sene mesut hayat yaşadık. Ve hala onu seviyorum. Öyleyse boşanma ondan. Hayır. Bugün ayrılmak istediğimi söyleyeceğim ona. <laughs> Hoş geldin Leyla. Hoş Gel canım. Geç otur. Telefon edip beni çağırınca çok şaşırdım. Neden burada buluştuk Güven? Yoksa bir şey mi kutlayacak sevgilim? Sana bir sürprizim var da. Benim de sana bir sürprizim var. Acaba hanginizin sürprizi daha büyük? Önce sen sürprizinin ne olduğunu söyle. Peki. Sıkı dur. Sakın bayılma. Bayılmam söyle. Gözün aydın. Hamileyim. <laughs> ne dedin anlayamadım. İki aylık hamileyim. Şimdi doktordan geliyorum. Aman tanrım ne büyük sürpriz bu. <laughs> ne büyük sürpriz. şaşırdın değil mi? <laughs> Çabuk söyle. Senin sürprizin nedir? Şey... Buranın balık çorbası çok güzel. <laughs> Sürprize bak. <gülüyor> evet. <gülüyor> aa, aa adam bu kadını da hamile bırakmış! Sen işine... Ne?! Ya. <gülüyor> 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 Neyin var, hasta mısın? Karım hamile! Ha? Gözün aydın birader! <gülüyor> <gülüyor> Aslında sana... ...Gözün kör olsun demem gerekir! 嗯。<laughs>